Herkese merhabalar, Rehberim Sensin kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda değerli takipçilerim 2022 YKS'de sayısal 373.sü Ali Enes Gök var. Şimdi YKS sürecini Ali ile birlikte konuşacağız. Öncelikle Ali Enes hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Çok şükür hocam, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Biz de iyiyiz. Sizleri görünce daha mutlu oluyoruz inşallah. Ali şimdi şöyle başlarken neler hissediyorsun?
Hocam çok yani bu sınav sürecinden sonra çok rahatladım ben. Çünkü yani ne de olsa evet sınav süreci oh bitti dedik.
Sınav bittikten sonra oh bitti mi dedik. Evet.
Sonra kontrollerimizi yaptık. Sınav kontrollerimiz çok yani sınavdan daha heyecanlıydı belki o sorular.
Kontrol değil mi?
Kontrol gerçekten evet yani işte ben Türkçemden korkuyordum biraz.
Orayı biraz bahsedebilir misin ya?
Türkçe bölümünden korkuyordum. Hani 30 net gelir mi falan diyordum. Onun üstündekiler hani benim için avantajlı. 30'un her üstüne çıktığında avantajlı. Türkçeyi kontrol ettim. İki tane yanlışım var. Sonra dedim ne oluyor?
Maşallah. <laughs>
Yani diğer taraflardan çok korkmuyordum. O yüzden Türkçeyi kontrol ettikten sonra ekstra bir heyecan geldi yani.
Tyt kısmında değil mi?
TYT kısmında evet.
Evet.
Sonra işte gerisini kontrol ettim. Gerisi de gayet güzel geldi.
Toplamda kaç net var?
Toplamda TYT'den 115 netim var hocam.
T 115 netim var.
4, evet, 4 yanlışım var.
Aa. Yanlışlar neredendi?
Yanlışların ikisi Türkçe, biri matematik, biri de fen.
O maşallah.
O şekilde. Sonra da işte AYT'yi kontrol ettim. TYT zaten yani çok hani sınav biraz kolay olmuş olsa dahi yani 115 net yani kolay sınav için bile gayet iyi hissettirdi yani. Arkasından da işte AYT'yi kontrol ettim. Onda da iki tane yanlışım çıktı. O şekilde
Güzel, tebrikler. Peki TYT'deki süreyi yine konuşalım. Yani sürenin uzatılması faydası oldu mu?
konuşalım. Hocam sürenin uzatılması benim hayatımı kurtardı diyebilirim yani.
Öyle mi? Yani şu anki sıralamaya katkısı var yani.
Benim evet çok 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 büyük etkisi var. Çünkü benim soruları çözmekte yani matematik sorularında bir sıkıntım yoktu genel olarak TYT'de.
Evet.
Ama süre sıkıntısı yaşıyordum. Hani 10 soruya bakamadığım denemeler oluyordu bu süre şeyin artmadan önce. 10 soruya falan bakamadıklarım oluyordu.
Deneme sürecinde bakamadıkların oldu.
Matematiği en sona bırakıyordum. Onlar kalıyordu işte. Sonra süre arttırıldı. Süre arttırılınca bakmaya başladım.
Güzel.
Direkt artı net oldu yani benim için.
O tekniğin neydi Enes?
Hocam sıralamayı ben Türkçeden başlıyordum. Sonra sosyal, sonra fen, sonra matematik.
En son matematik.
En son matematik bırakıyordum. Ben matematiğe çok kalıyordu.
Kaç dakika kalıyordu matematik?
Bir saatten fazla kaldı oluyordu. İşte yetiştiremiyordum. Biraz yavaş çözüyordum açıkçası ben. Hani soruları çözmekte genel olarak sıkıntı yaşamadım ama biraz süre sıkıntısı dediğim gibi matematikte özellikle.
Güzel.
Diğer kısımlar hızlı oluyordu ama matematik birazcık
Yani o ara dönemden sonra sürenin uzatılmasıyla birlikte rahatladın.
Evet, çok, evet.
Daha iyi olacağını, evet.
Çok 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 iyi oldu yani. Aslında şey açısından çok doğru bulmuyorum böyle senenin ortasında değişiklikler çok hoş değil yani en azından.
Değil mi? Bundan bahsedeceğiz inşallah. Sizin zaten hayatınız hep değişikliklere.
Evet, evet, LGS, evet,
Bu lise hayatı, ortaokul hayatı herhalde bu dönemin 2022 YKS tayfasının herhalde en önemli şeylerinden biriydi.
evet.
Bundan bahsedeceğiz. Peki AYT'de de kontrolleri yaptın.
AYT'de de kontrolleri yaptım. Sonrasında işte zaten hani benim beklentim aslında sınavdan önceki düşüncem sınavım iyi geçerse 4-5 bin bandında bana yeterli olur diyordum. Hani böyle bir net geldi. Sonra arkadaşlarla konuştum işte siz nasıl yaptınız falan. Sonra baktım gerçekten iyi olabilecek bir şey yapmışım. Sonra rahattım zaten.
Sıralama. Evet.
Sonra o şekilde.
Güzel. Peki AYT'de sayısal harici çözdün?
Yok, hiç çözmedim.
Hiç çözmedim.
Hayır.
Sadece sayısal.
Sadece sayısal çözdüm.
Peki güzel. Peki YKS süreci nasıl geçti Ali Enes?
YKS sürecinde
Buna girmeden bir şey daha soracağım ya.
tamam.
Sürenin uzatılmasında dezavantajlı olan veya bundan keşke uzatılması diyen öğrenci grubu oldu mu?
Kesinlikle oldu. Yakın arkadaşlarımdan çok fazla oldu böyle diyen. Yani onlar deme sebepleri şuydu.
Deme sebepleri neydi?
Onlar soruları sınavı yetiştiriyordu. Sınavı yetiştirmekte bir sıkıntıları yoktu. Ben yetiştiremiyordum mesela.
Evet, evet.
Yani ben yetiştirmeye başladığım zaman onların bir avantajı kaybolmuş oldu. Ve onlar bu yani soruları yetiştirmek demek aslında hani ben de soruları çözebiliyordum, onlar da çözebiliyordu ama aramızdaki fark şuydu. Onlar aynı sorudan çok daha fazla, aynı konudan çok daha fazla soru çözmüşlerdi. Bu sayede daha hızlı olabiliyorlardı.
Hızlı, evet.
Yani verdikleri emeğin o kısmı aslında biraz boşa gitmiş oldu.
Evet.
Yani o kadar hızlı olmalarına gerek kalmamış oldu.
Evet. Öyle bir şey de yaşandı yani.
Evet, yani ve dediğim gibi senenin ortasında olması, onları bir dönem mesela hani arkadaşım, hani 90 net yapan bir arkadaşım mesela TYT'den bu haberden sonra bunun moral bozukluğuyla 70 nete düştü çocuk bir sonraki denemelerde.
Hadi ya.
Yani hani sonra toparlaması zaman bile aldı. Çok etkiledi böyle bir değişiklik. Yani belki çok büyük bir şey gibi gözükmüyor olabilir ama yani bazı arkadaşlarıma gerçekten etkiledi bu durum.
Evet. Olumsuz etkileri de oldu yani.
Evet.
<clears throat> Evet Ali Enes, şimdi YKS sürecinden biraz bahsedebilir miyiz? Yani çalışmaya ne zaman başladın? Gerçi seninle çok geçmişe dayalı bir tanışıklığımız var.
Evet.
Yani ortaokuldan 5. sınıftan beri bir tanışıklığımız var ama o zaman da bir potansiyel olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Ondan sonraki süreç, ortaokul süreci, işte TEOG, mesela LGS TEOG kaldırılması, o süreçten başlayarak bir eğitim hayatını bir değerlendirebilir miyiz?
Ortaokulda gayet okulumda gayet güzel bir öğretmen kadrosu vardı. Öğrenciler açısından biraz zayıftı ama öğretmenler gayet özveriliydi. Hem eğitim anlamında hem de diğer, evet, istek vardı, evet vardı.
İstek ve arzu vardı yani. Evet, güzel.
Gayet güzeldi. Okulumdan memnundum yani.
Okul, hangi okul?
Okul Ereğli Şehit Ali Taştepe İmam Hatip Ortaokulu.
Güzel.
Öğretmen açısından gerçekten hani Bilmiyorum başka yerlerde böyle öğretmenleri bir arada bulabilir miyim? Yani çok düşünmüyorum gerçekten.
Ciddi misin ya? Ben de Gülbahçe İmam Hatip Ortaokulu'nda çalıştım.
Hı hı.
Şimdi buradan ifade edeyim. Yani bizim ortam da çok güzeldi yani. Böyle başka bir ortam yoktur diye düşünüyordum. Demek ki varmış.
Ben de
Bu bizi sevindiriyor. Gerçekten bu yani böyle ortamların olması değil mi? Güzel eğitim, öğretim için. Evet.
o şekilde gayet güzel bir öğretmen kadrosuyla beraber hani hazırlandım. Hani aslında tam performansımı gösteremedim bence LGS'de. Çünkü o süreç birazcık karışıktı.
Karışıktı değil mi?
TEOG kalktı, işte sınav olacak mı olmayacak mı dendi. Sene içinde hani senenin ortasındayken oldu bunlar.
Aynen kesinlikle.
En son işte LGS olacak dendi. Sonra işte LGS'ye çalıştık. Denemeler çözdük ona dair. Çok yani kötü değildi sıralama ama hani bu kadar YKS'deki kadar iyi bir sıralama yoktu.
Hmm.
Bunda biraz şeyin etkili oldu.
Yüzdelik dilim kaçtı?
Yüzdelik dilimim 1.60 falan öyle 1.60.
Onu İyiymiş, güzelmiş yani şey olarak. Çünkü ben o dönemi hatırlıyorum. Birebir yaşadığımız için değil mi İbrahim? Birebir yaşadık o dönemi. Yaz tatilinde öğrencilerimiz TEOG için hazırlık yaptılar. Yaz tatili geçti. Ondan sonra Eylül ayında eğitim öğretim süreci başladıktan sonra birden ya bu TEOG kaldırılsın dendi, kaldırıldı. Ondan sonra ne zamana kadar?
Hatta açık uçlu sorular falan da.
Mart ayına kadar biz ne yaptık? Boşlukta hissettik kendimizi.
Evet.
Muallaktaydık yani.
Yani muallakta hep bakanın açıklamasıyla yani bakandan bir şey geliyordu. İşte Milli Eğitim Bakanlığı sınavla ilgili bir örnek soru atıyordu veya bir açıklama yazıyordu. Biz ona göre öğrencilerimizi hazırladık. Gerçekten zor bir süreçti o süreç. Yani orada bu yüzdelik dilimi de yakalamak gerçekten güzel. Bir kez daha seni tebrik ederiz. Evet, lise hayatın nasıl geçti Ali Enes?
Teşekkür ederim. Lise hayatım yine öğretmenlerimden genel olarak memnundum. Hani öğretmenler açısından bir sıkıntı yoktu ama işte dediğim gibi lisenin yani fen lisesine gitmenin en büyük artısı öğrenciler oluyor. Yani evet, evet.
Öğrenci profili değil mi? Herkes, evet kesinlikle.
Yani ben hani öğretmenlerim evet güzeldi ama öğretmenlerden bazen daha önemli olduğunu bile düşünüyorum bu rekabet ortamının. Çünkü hani ortaokulda ben dediğim gibi çok rekabet edecek bir ortam yoktu. Bu hani bir yerden sonra çalışma isteğiniz kalmıyor gibi.
Evet.
Ama lisede dediğim gibi bir an yavaşladığınız anda sizi geçecek olanlar oluyor.
Yani o şeyi fırsatı bırakmıyorlar değil mi? Yani şimdi hani burada başka bir yerde olabilir ve burada hani okul ortamından bahsederken hani şeyde giriş yapabilirsen sevinirim.
Evet, evet.
Yani okul ortamındaki o havanın açık liseden de bahsedebilir misin? Yani açığa geçme hevesi olanlar.
Yani açığa geçme ben hiç düşünmedim açıkçası öyle bir şeyi.
Hı?
Geçen arkadaşım oldu. Fen lisesinden de oldu açığa geçen arkadaşım. Ama yani bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Hani bir şeye de bağlı biraz. Hani öğrencinin son sınıfa gelinceye kadarki olan durumuna, işte derslerindeki eksiğe, hocalarının durumuna, hani hocalarından memnun mu, hocalarından hani onlarla ders işlemekten memnun mu, onları dinlediği zaman konuları anlayabiliyor mu?
Evet.
Bunlar biraz daha önemli. Yoksa kendi başına mı, kendine mi zaman ayırınca daha iyi oluyor? Bunlar önemli biraz aslında.
Hmm, evet kesinlikle.
Onun biraz kişinin kendi karar vermesi lazım.
O kadar ayrıntılı düşünüyorlar mı ya?
Yani mantıklı mı düşünüyorlar yoksa biraz kesinlikle düşünmeleri gerekiyor değil mi?
İşte düşünüyor olmaları lazım gibi geliyor bana ama düşünmeleri gerekiyor tabii.
Onları ayrıntılı bir şekilde düşünmeleri gerekiyor.
Yani çok basit bir karar değil. Yani okula gittiğiniz zaman gününüzün 8 saati okulda geçiyor yani. Hani bu az bir şey değil.
Kesinlikle.
Yani bunu daha verimli kullanabileceğini düşünüyorsa bir öğrenci geçebilir ama bunu gerçekten iyi bir değerlendirmesini yapması lazım yani.
Değerlendirmesi gerekiyor kesinlikle. Peki Ali, YKS sürecine ne zaman başladın? Yani 9. sınıftan başladın, 10'da mı, 11'de mi? O lise hayatındaki o süreci böyle bize bir adım adım şey yapabilir misin? Yani TYT'yi ne zaman bitirdin?
An- anlat, anlatayım hocam.
Bitirdin mi? Hı.
Ben hiçbir zaman böyle çalışmayı bıraktığım dönem olmadı. Hani İşte bir süredir çalışmıyorum dediğim dönem olmadı.
Her gün
Her zaman çalıştım ama şu da olmadı. İşte çok çalıştım, işte çok fazla çalıştım. Bunu da demedim neredeyse hiçbir zaman.
şunu sorayım, bir günün nasıl geçiyordu?
Hocam 12. sınıftan bahsedeyim bir günün için.
Tamam. Yakın zaman.
İşte yakın zamandan bahsedeyim. Asıl YKS sürecinden bahsedeyim. İşte okula gidip geliyorum. Okulda boş derslerimiz oluyordu. Boş derslerde elimden geldiğince hani başkaları başka şeylerle uğraşıyor olsa da ben elimden geldiğince okulda vaktimi değerlendirmeye çalışıyorum. Çünkü hani o vakitte bir şey çalışmadığınız zaman bile eve gittiğinizde ister istemez yoruluyorsunuz. İster istemez dinlenmeniz gerekiyor. Yani evde çalışmakta ben çok daha fazla zorlandım açıkçası.
Kesinlikle evet.
Yani okulda teneffüslerde, okulda boş derslerde elimden geldiğince onları değerlendirmeye çalıştım.
Hmm.
İşte dershaneye gidiyordum. Dershane olunca haftanın 7 günü dolu oluyorsunuz. Hani kendiniz dediğim gibi evde çok fazla vaktiniz olmuyor. Yani çalışacak güç de bulamıyorsunuz açıkçası.
Evet.
İşte onu güzel değerlendirmek lazım dershane konusunda da hani dershaneye o kadar
Dershane, dershane hakkında ne söylersin? Öğrenciye katkısı var.
yine dediğim gibi kişiden kişiye çok fazla değişen bir şey.
Katkısı. Değişir. Evet.
Yani konu eksiğine bağlı, yine konuları nasıl öğrendiğine bağlı, nasıl öğrenebildiğine bağlı.
Evet.
İşte dediğim gibi haftanın 7 günü dolu oluyorsunuz gittiğiniz zaman. Bunları falan göze almanız lazım.
Kesinlikle.
İşte kendinize ne kadar...
Bir yoğunluk var, yorgunluk var.
Evet, evet, evet,
Ben oradaki şey, şurası önemli. Yani okul saati içerisinde aslında okulda çok fazla zaman kaybettiriyorum diyen arkadaşlarımıza ben her zaman bunu söylüyordum. Sen de burada güzel bir şekilde ifade ettin. Okuldaki zamanı iyi değerlendirdiğimiz zaman evde dinlenme vakti kalıyor değil mi?
evet, evet, kesinlikle.
Yani buradan giderken neden 150 soruyla, 200 soruyla, 250 soruyla eve gitmeyesin?
Ya 8 saatin geçiyor zaten okulda.
Burada boş vaktin oluyor. Yani evet.
Hani bunu boş geçirmek gerçekten çok kötü bir şey oluyor. Yani eve gittiğin zaman dediğim gibi yine yorgun oluyorsun.
Evet.
Yani yorgun olmama ihtimalin yok zaten.
Kesinlikle.
O yüzden Okulda olabildiğince, yine dediğim gibi dershaneye gittiğim zaman mesela dershanede hani bütün dersleri yani daha çok faydalandığım dersler vardı. Bazı dersler biraz daha ihtiyacım yok gibi düşünüyordum.
Evet.
İşte o derslerde mesela hani kendim yine soru çözüyordum. Kendim yine değerlendirmeye çalışıyordum.
Hmm. Güzel.
O şekilde devam ettim.
Peki pes ettiğin anlar oldu mu?
Pes, pes ettiğim anlar
Bıraktım, yoruldum, bıktım işte oldu mu Ali Enes? Ve o anlarda nasıl içinden çıkmayı başardın?
ya aslında direkt sınav özelinde bir pes etme olmadı ama hani işte yaş işte 18 yaşındayız, işte genel olarak bir hayatı sorgulama durumu falan oluyordu.
Hı. Evet. Evet.
Öyle durumlarda hani böyle ders çalışmak istemediğim zamanlar illaki oluyordu yani bazen bir iki gün ders çalışmadığım da oldu. Hani çıkıp mesela yürüyordum.
Hı.
Hani arkadaşlarımla yürüyordum, sohbet ediyordum, kafa dağıtıyordum. Çünkü gerçekten ihtiyacım oluyor.
Hı.
Hani ben önceki senelerde bu kadar çok arkadaşlarımla iletişim halinde olmamıştım açıkçası.
Evet, kesinlikle. Son sene daha mı şey oldu?
Yani evet. Yani yine bir iletişimimiz vardı ama
Yani bu iletişimi koparmak, telefonu kapatmak, şunu yapmak bunlar katkı sağlıyor mu yoksa destek mi oluyor? Nasıl?
ben hiç yapmadım.
He.
Yani ve yapmadığım için de gayet mutluyum. Yani yaptığım zaman hem senemin daha kötü geçeceğini düşünüyorum. Yani sonuçta evet sınava hazırlanıyoruz ama yani hayatımızın bir senesi, yani onu bir kenara atmak çok da mantıklı gelmiyor bana.
Hmm. Evet. Yani sınav varken hayatı unutmamak gerekiyor değil mi?
Evet, evet.
Kesinlikle hayatı da yaşın. Güzel, gayet güzel bakalım. Peki 12. sınıfı da bitirdik.
İşte sınava girdik.
Sınava girdik.
Güzel oldu.
Sınavdan sonra sonuçlara baktık. Gayet güzel değil mi?
Güzeldi.
Peki memnunuz.
Memnunuz sonuçta.
Tercihimizi yaptık.
Tercihimi yaptım.
Nereyi tercih ettin?
Bilgisayar mühendisliği düşünüyordum ben. Bilgisayar mühendisliğinden de işte Boğaziçi hayalimdi. Benim Boğaziçi hayali kurarken bile heyecanlandığım oluyordu ama hani açıkçası sınavdan önce pek ihtimal vermiyordum.
Hmm,
Hani o kadar, çünkü çok üst düzey bir sıralamayla alıyor. O kadar yapabileceğime pek imkan vermiyordum.
evet.
Yine olmadı.
Hayırlısı ama kıyısında kaldık.
<laughs> Yine olmadı ama yani yaklaştım bayağı.
Yani.
Bu bile yetti bana gerçekten. İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği oldu.
Hmm,
Ondan da gayet memnunum.
güzel. Hayırlı olsun. Tekrar biz de tebrik edelim anneniz.
Teşekkür ederim.
Teklif geldi mi anneniz özellerden?
Teklif bir aramışlar galiba ama ben açamadım.
Hadi ya. Ha.
Galiba bir toptan aramışlar.
Hmm.
Ben açmadım. Sonra tekrar düşünmediğim için dönüş yapmadım açıkçası.
Ha, tamam.
Öyle bir teklif.
Peki bakalım.
O kadar.
Başka eklemek istediğin bir şeyler var mı? Veya sınava çalışacak arkadaşlarımıza tavsiyelerin var mı?
Sınava çalışacak arkadaşlara, yani sayısalcılar için yine söylerim bir şey ama şu an eşit ağırlıkçılar için, yani ben eşit ağırlıkçı değildim ama gördüğüm bir şey söyleyeyim. Eşit ağırlıkçılarda şöyle bir rahatlık oluyor galiba. İşte biz eşit ağırlıkçıyız, TYT'de fen çözmemize gerek yok gibi bir düşünce oluyor.
Evet, evet.
Yani çok yanlış bir düşünce olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada yani Türkçe'de arttırmaya çalıştığınız birkaç neti tyt fenden çok daha rahat arttırabilirsiniz. Yani o kadar belki sayısal olarak çok iyi olmayabilirsiniz ama gerçekten hani Bazı konularda özellikle sözel düşüncenizle de yapabileceğiniz şeyler var.
Evet, kesinlikle.
Fende, TYT fende de yani.
TYT kısmında var.
Evet, TYT fende de yani çok üst düzey bir fen bilgisi bilgi olmasına gerek de yok aslında.
Yani sözel şekliyle yapabileceklerini söylüyorsun.
Evet, evet. Ve
Sayısalcılar da sosyale bu şekilde yaklaşıyor mu anneniz?
sayısalcılar benim sosyalim iyiydi. Benim sosyal sınav çok sıkıntı çekmedim.
Hı.
Yine sınavda da yani yanlış yapan arkadaşlarımdan sosyalden çok yanlış yapanlar oldu. Ben denemelerde de uzun bir süre boyunca işte matematiği yetiştiremediğim kısımlarda diyeyim.
Hmm.
Matematiği ben yetiştiremiyordum. Oradan zayıf kalıyordum. Ama arkadaşlarımı sosyalde geçip onlarla beraber aynı düzeyde oluyordum. Yani sonuç listesine baktığım zaman ben işte matematik netim birkaç net yanımdakilerden az oluyordu.
Hmm.
Ama işte sosyal netim, Türkçe netim fazla olduğu için onlarla aynı düzeyde oluyordum.
Aynı düzeyde oluyordum. Peki, güzel. TYT'yi ne zaman bitirmiştin?
TYT'yi ne zaman bitirdim? TYT'yi sene içinde çok fazla zaman ayırmadım TYT'ye. Çünkü evet 12.
12. sınıfta.
sınıfta çok fazla gerek kalmadı.
Hmm.
Sadece denemeler yeterli oluyordu.
11'de bitmişti.
İşte 11'in sonu işte yaz, o yaz döneminde kursa gittim. Okulun kursuna gittim. İşte dershaneye başladım.
Hmm.
O süreçte hani okulun da bir iki ay birazcık hani baktığım yerler oldu. Yine son dönemlerde de hani eksik olduğum hani böyle unuttuğumu düşündüğüm konulara yine illaki baktım ama dönem içinde çok fazla zaman ayırmama gerek kalmadı.
Hı hı. Zaman evet.
O bayağı rahatlattı yani.
12. sınıf full AYT ile geçti.
Evet, evet.
Hmm. Peki. Tekrar teşekkür ediyoruz Enes.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Yolun bahtın açık olsun inşallah.
Sağ olun, sağ olun.
Biz de rehberim sensin olarak sınava girecek arkadaşlarımıza, öğrencilerimize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.